Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size e, odalardaki tekstil ürünleriyle ilgili bilgi aktaracağım. İlk önce twin e, yatağımızı ve twin e, tekstil ürünlerimizi aktaracağım size. Twin yataklarımızın ölçüleri e, yüze iki yüz veya yüz yirmiye iki yüz olarak bilinir. Bu tekstil, yani bu yataklarımızda kullandığımız tekstillerimiz iki yüz otuza üç yüz çarşaf ölçüsü kullanılır. yüz yetmiş beşe de iki yüz yirmi beş nevresim ölçüsü kullanılır. Beşer santim fazladan kullanırız. Çünkü neden? Tekstili sipariş verdiğimizde çekme payı, yıkama payı olarak beşer santim fazla sipariş veriyoruz. Beşer santim çekme payı ayırıyoruz. Tekstil ürünlerimizde sipariş verdiğimizde yüzde yüz koton olmasına dikkat ediyoruz. Ee, ütüde açılmasını sağlıyor, yumuşaklığını ve, e, rahat bir ve güzel bir görünüm sağlıyor yüzde yüz koton olması. Ayrıca tekstil ürünlerin iplik dokumaları vardır. Yani tel oranları ya da ilmik oranı deriz biz buna. E, yüz telden fazlası aslında ideal olandır. E, bazı oteller doksan seksen üç kullanıyor ama yüz ideal olan. Daha, e, kaliteli ve daha uzun ömürlü tekstil istiyorsak yüz yirmi tel, yüz kırk tel olarak, e, sipariş veririz. Bu, e, ürünlerin tel oranının yüksek olması tekstilin yıpranmasını, e, ve yırtılma mukaviyetini, e, koruyor arkadaşlar. O yüzden tel oranlarına dikkat edip sipariş vermemiz gerekiyor. Ee, daha sonraki videolarımda da diğerlerini anlatacağım size. Teşekkürler.